Bir beldeye, bir ilçeye, bir kente su getirme görevi devlet su işlerine aittir. Belediyelere değil. Bir bu. İkincisi, hemen bir örnek vereyim. Daha önce de verdim. Ya yakın zamanda Kahramanmaraş'tan Gaziantep'e 135 kilometre isale hattı çekilerek su getirildi. Devlet su işleri yaptı bunu. Yapacak tabii. Gerekiyorsa, zorunluluk arz ediyorsa. 135 kilometre. Bir ilden bir ile su getirdi. Kepez'in su sorunu 2 dakikada çözülür. Devlet su işleri çözer bunu. Devlet su işlerinin bu kapasitesi var. Gücü var. Ama birinin devlet su işlerine bu işi yap demesi lazım. Bu kadar basiretsizlik olur mu? Ya bilinçli olarak çözülmüyor ya da büyük bir basiretsizlik var. İkisinden biri. Suyla ilgili bir kere artık bütün tarımsal üretimimizi dahi suyumuza göre, suyumuzun miktarına göre, suya göre planlamak zorundayız. Çanakkale merkezde çiftçilerimizin tarımsal sulama için ihtiyacı olan su miktarını Tarım İl Müdürlüğü biliyor. Biz de biliyoruz. İşte bu her yıl değişiyor. 4 milyon, 4,5 milyon metreküp yılda. Tarımsal sulama için merkezde, kırsalımızda ihtiyaç olan su bu. Hadi 5 milyon diyelim. 5 milyon metreküp suya ihtiyacımız var. Biliyorsunuz Atikhisar Barajı'ndan iki tane hat çıkıyor tarımsal sulama için. Biri işte Karacaören tarafında, biri Kepez tarafına diyelim. Bu hatlar hepsi açık kanallar. Problem orada. Peki bizim tarımsal sulama için barajdan harcadığımız su ne kadar? İhtiyaç 4-5 milyon metreküp, 18 milyon metreküp. 18 milyon metreküp. Onun için ben basiretsizlik diyorum. Neden? Bu kanalların hepsi açık. Bütün çiftçinin, yani baraja yakın, uzak, her çiftçinin suyu aynı derecede, sudan aynı derecede yararlanabilmesi için hep yüksek kuvvetle basıyorlar suyu ve suyun büyük bir bölümü denize akıyor. Bu kanalları kapatıp sorunu çözmek bu kadar basit. Ve suyumuza göre, çünkü barajımız da artık eskisi gibi değil. Biz tedbirler alıyoruz Çanakkale Belediyesi olarak. Çok ciddi yatırımlar da yapıyoruz. Ama suyumuza göre tarımımızı planlamamız gerekir. Bu açık kanalların derhal kapatılması gerekir. Ve düşün, Kepez'e su gidiyor. Kepez'e hat var, barajdan su gidiyor. Siz bunu kapalı hale getirseniz hem tarımsal sulamaya da yetecek su var hem de Kepez'e tam su verebilirsiniz. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bunu yapma görevi, yetkisi devlet su işleri.
Çanakkale'de Kepez Beldesi'nin, Kepez Belde Belediyesi'nin bütçesi, personel imkanları buna yetmeyebilir. Burada siz devreye gireceksiniz, gereğini yapacaksınız. Göreviniz de sizin.